Hepinize selamlar dostlar. Lost Island'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Paki evcilleştireceğiz. Evimizin yanında 131 seviyelik bir tane spam varmış. Ben de görünce hemen almalıyız dedim. Bu arada ben bu videoyu çektiğim zaman, pardon, 2 gün önceki videoyu ve bugünkü videoyu ardı ardı çekiyorum, haberiniz olsun. Siz bu videoyu izlediğiniz zaman okullar açılmış olacak. İlk günleriniz nasıl geçti okulda? Anlatın bakalım. Çok merak ediyorum. Acaba benim nasıl geçecek? Neyse, evcilleştirmeye başlayalım. Bu hızlı koşuyor muydu? Emin değilim. Ama ben bunu buraya koyacağım. Ve sen pasifte misin? Evet. Mükemmel. Ne oluyor şu an? Evet. Tamam. Şimdi seni evcilleştirelim. Arkadan çok vuruyor mu ya bu? Tamam. Çok güzel. Aa, 4 vurdum, kafasından şey yaptı galiba. Ha. Aa, baygınlık veriyor. Ya seninle ben birisini bayıltabilecek miyim? Mesela bir dodo. Olabilir. Tamam. Böyle devam. Çok güzel. Bu arada artık okullar açıldığı için sadece Salı ve Perşembe günleri video gelecek. 2 gün tatillerde de tabii gelebilir. Benim yoğunluğuma bağlı. Veya kendime ayırmak istediğim zamana bağlı olarak. Sen gel bakalım. Şu yaz tatili falan geldiği zaman merak etmeyin. Enerjik videolar falan gelecek. Yani okul sonuçta insan kaygılanıyor. İster istemez de morali bozuluyor. Benim de çoğu insan gibi. Nerede bayıltmıştık ya? Şurada, tamam. Şimdi sen bir gel. Ben sana şunu versem kalkar mısın? Ha, güzel. Gayet güzel. Burada şu an FPS'im düşük birazcık. Bir dakika. Bir şeyler yapalım. Yerine gel. Bilgisayar. Oyun mu diyeyim artık? Bilgisayar mı? <laughs> Bilmiyorum. Tamam. Böyle döndük ve iniş. Yok, yanlış yere geldim. Neyse ya, bir dakika. Tamamdır. Bizimkinin yanındayım şimdi. Sen dur. Tamam. Bundan sonra ne yetecek mi? Yetmeyebilir. O yüzden biz birazcık da alıp gelelim. Buradan yüksel. İn.
Aha hadi ya. Aa, bug yine var. Tamam. Parkurlarımız ne yapıyor? İyiler. Geziyorlar işte. Merhabalar. Birazcık meyve toplamaya gelmiştim. Tamam. Yo, sen bunu al. Almıyorsun, ben yiyeyim. Ama yok oldu geldi bir an. Korktum. Tamam, sen böyle dur. Geliyorum, bekle. Ama gelemeyeceğim ki. Gel böyle sen. Yani yetişemeyeceğim. Şöyle yaptım. Bir sol tık. Tamam. Buradan gidelim. Ya bu Bronto da kaldı burada. Sanki bizimmiş gibi duruyor orada. Tamam. Ben geldim. Selamlar. Bu ucu ucuna yetecekmiş. Tamam, limon falan getirdim. Yersin. Şimdi sana Paki. Paki yeri. Tamam. Üretim dedim. Ve Paki yeri. Leaf odun istiyorsun. Gayet güzel. Buradan leaf toplayalım hemen. Tamam. Buradan birazcık odun. Ya da buradan. Böyle yaptım. Paki yeri. Nerede ya? Sensin. Yap bakalım bir tane. Ürettikten sonra şunları da yere atayım ben. Ağırlık yapmasın. Tamam. Bu arada önümüzdeki 2-3 video şey gelebilir. Full evcilleştirme. Haberiniz olsun. Sen ağırsın. Meyve toplamıyorsun. Aa, bunun böyle bir şey vardı, evet. Tamam tamam, bırak. Şimdi sağ tıka basılı tuttum. Bir kez bassam yeterli. Kesinlikle ağırlık ver. Tamam, şu parasolü kesmeye çalışacağım bakalım. Buradan nişan aldım. Bu şekilde. Sağ tık dedim. Ama <laughs> az space'i falan da var. Ben neyi seviye atlayacağım? Sen gelsene Yusufçuk. Gel bakalım. 20 seviye. Ona da vuramıyorum ki, zıplayıp vursam. Heh, <laughs> tamam vurdum. Aa, şu an ben ona vuramıyorum. Tam zıplayarak vur. <laughs> Halimize bak.
Tamam, biri öldü. Hadi artık stamina bitecek. Aa, vurabilmem gerekirdi. Allah'ım bana vuruyor. Ağırlık ver de. Hadi çabuk sevin. Bak ya. Staminam yok. Allah'ım. Hadi. <laughs> Yok artık. Neyse, eline bunu al. Lan maşallah ya. Ölmedi. Ya çok vuramadım ama senin staminan. Evet. Sen şunu al. Şurada sende kalsın. Tam staminası doluyor. Ya bu çok minik bir şey. Şuna bak. Buradan koş. Sağ tık yap. Tamam. Pıtı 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 pıtı. Çok iyi hayvan. Bizim sarkoların oraya bırakırız bunu. Galiba ilk çarptığım zaman baygınlık veriyor, öyle mi? Bir gidip bakalım. Griffin, sen Paki'yi tutabiliyor musun? Denemek istiyorum. Bence tutamıyordur. Yani Dilo'yu falan tutuyor da bence bu... Yok, evet tutamıyormuş. Tekrardan deneyeceğim. Hayır, olmuyor. Tamam. O zaman ejderha sen gel. Paki'yi aşağı indirmek için geri gelmesi birazcık sıkıntı olabilir. O yüzden. Tamam. Mükemmel bir hayvan bu. Rengi falan o kadar güzel ki. Sana. İnanılmaz bir şey. Tamam, şimdi şuraya indirelim seni. Burada dur. Sen kaç seviye? Stamina'ya. Gayet güzel. Hadi bakalım, sendeyiz. Sana birazcık da ağırlık ver. Tamam, ağırlığını şey yapacağız, ayarlayacağız. Acaba şuradaki yumurtayı ben çalabilir miyim? Hayır, şöyle dön. Tamam. Bunu alıp kaçacağım. Şuraya kaç. <laughs> Tamam. Hadi bakalım. Bunlar beni yakalayamaz. Daha ne kadar koşacaksın? İyiymiş ya bu. Tamam. Koş bakalım. Buradan gidiyoruz. Acaba ne kadar sürecek? Staminası bitene kadar sanırım. Öyle mi? Çok emin değilim.
Şu an bir raptorla savaşabilir miyiz? 200 canımız var. Olmazsa ben şu şekilde yardım ederim. Onur hala geliyor. Önce kaçmamız lazım. Evet. Tamam gelin. Keşke yumurtayı almasaydım. Ama bir çiğ yumurtaya gitti ya. Kocaman Bronto yumurtası. Aslında Bronto'nun yumurtası şeye benziyor. Kurutlardaki bir tane yumurta vardı ya hani. Deve kuşunun yumurtası. Bu arada Kurutlar animasyon filmi bilmeyenler için. Şimdi seni nişan aldım. Onur hala geliyor. Sen bayılacak mısın? Iskaladım. Iskaladım. Neden? <laughs> Ama yok artık. Ha, ona vurmuyorsun. Da onlar bir şeye takıldı ama taşa takıldılar. Tamam. Fırsat bu fırsat. Kaçalım. Çok iyi bir hayvan. Tamam. Stamina fulle. O raptor bize gelebilir. Tamam. Aa, Dodo öldürelim. Sen gel. Kusura bakma yani gücüm sana yetiyor ama. Kırmızıymış bir de. Tamam, etini toplamıyorsun. Buradan koy. Güzel. Şimdi bir dakika. Sol tık. Sol tık. Sağ tık koşuyor. Basacak yaptığın zaman. C, X, Z, CTRL Space var. Tamam. Tekrardan ağırlık. Ağırlığı çözeceğiz. Bak bak Raptor'a bak. Hala birilerini kovalıyor. Buradan koş. O Raptor'u öldürelim ya. Çok sıkıntı çıkarıyor. Ben burası mis gibi ortam. Raptor bozuyor. Hayır hayır. Hayır hayır dursana. Tamam. Ben şu arkadan yakalarım onu. Aa bu arada Paki ile benim silahım aynı renk. Güzel bir uyum. Oha ama sen kaç seviyesin? Kaç kişiyi keseceksin daha? 55 seviye. Hadi bakalım kim kazanacak. Kazananı ben öldürüyorum. Tabii sen kazanırsa öldürmeyeceğim. Tamam. Try kazanacak gibi duruyor.
Evet. O ölecek. Bari ben öldüreyim. Hadi yani yanlış kişiye mi vurdum? Evet öldü. Güzel. Arkadaşı kaybetti ama o kazandı. Buradan gidelim. Lisho. Bir de seni öldüreyim. Aa, orada kaplumbağa var. Onu da öldüreceğim. O hayvana ağırlık lazım. Buradan koştur. Odun falan topluyor musun? Bir dakika. Sağ tıkla. Saman topluyor. Tamam. Onları biz atalım ama. Gel. Hadi. Şimdi kırmızı kaplumbağa da. Ama sen 20 seviyesin, olur. Gayet güzel. Buradan koşalım. Aa, bu arada şeyin yuvasına bakalım mı? Aslında ben bu bölümde yumurta çıkartacaktım ya. Magmasaur yumurtası. Hadi eve gidelim. Sonra şeye bakalım. Şurada Magmasaur yumurtalarına, ejder yumurtalarına bakalım. Daha sonrasında bölümü bitiririz. Ama öncesinde. He tamam. Daha iyi. Evde görüşürüz. Şimdi bay bay. <laughs> Bu hayvan çok iyiymiş ya. Tamamdır, geldik. Bu arada artık sırtımdaki hayvan olmadığı için birazcık zor yumurta çalacağız. Haberiniz olsun. Hatta Peter şu an ölebilir yani. Neyse, yapacak bir şey yok. Burada şey yumurta var. Burada yeni Magmasaur'lar spawnlanmış. Merhabalar, 88 seviye. Baya kötü. Yani çok değil. Ama kötü işte. Tamam, şuradan devam et. Burada yumurta yok. O zaman yok, varmış. Ölecek miyim? Orada da yumurta var ama bakmayacağım. Allah'ım çok kötü. Tamam, şuradan geçelim. Bence diğer yumurta da çok yüksek seviyeli değildi. Veya içeri girip tekrardan bakalım mı? Ama bir kez daha vurulursam öleceğim gibi gözüküyor. Burada bizim hayvanda et yokmuş ya. Tekrardan bakacağım ben. Artık ölürse de yapacak bir şey yok. Yenisini alırız. Buradan geçiyorum. Tamam. Siz ateş edin. Fire, fire. Tamam. Şurada bir adet yumurta. Ne? Nasıl tutturabiliyor?
Oha! Hayret bir şey. Ben yine de yumurtayı çalma 24 seviye için mi ben? Yok ya. Diğer yerlere bakmayacağım. Ağır olduk, ağır olduk, ağır olduk. Çok ağırız, çok ağırız. Sen git, sen git. Sen de git ya. Eviniz iyi değil ki sizin. Şuradan çıkış var mı? Var. Tamam, kurtuldum. Ah. Çok zorluydu. Bunu nasıl tutturabiliyor veya ben çok hareket etmedim mi? Ben mi hafife alıyorum? Galiba çok hafife aldım, emin değilim. Üstümdeki her şey kırıldı. Sana benim canımı bile nasıl indirdi? Hayvanı bırak, ben öleceğim. Bu yeniliyor mu ya? Yok. <laughs> Deneyeyim dedim. Tamam. Diğer Magmasaur yerine bakamayacağım. Ki bence orada da şey yoktur ya. Sırtımdaki hayvandan bir tane daha aldığım zaman bakarız. Tamam. Şimdi ben Griffin alayım. Ejder yerine bakalım. Orada yumurta var mı diye. Evde görüşürüz. Şimdi bay bay. Ya ben daha yeni fark ettim. Bu son iki videoyu yayın şeyiyle çekiyormuşum. Twitch'te yayın ayarlarıyla çekiyormuşum. Yani görüntüde çamurlaşma vesaire olabilir. <laughs> Veya sağ falan bağış geldiyse gözükebilir. Ben bu hatayı nasıl yaptım ya? Neyse, yapacak bir şey yok. Görüntü kalitesi kötü olacak. İşte arada sağ bir şeyler çıkabilir. Bu kadar. Ne yapalım? Olsun. Onu hiç düşünemedim. Neyse ya, belki de çıkmıyordur. Belki de 2K çekmeye devam ediyordur. Olabilir. Onu zaten yayın için ayarladım. Bu kayıt şeyi. O yüzden emin değilim. Bu videodan sonra bakacağım ama. Şimdi bizim ejderha yeri neredeydi? Tam şu tarafta. Ben şu taraftan gitseydim daha iyi olacaktı ama. Neyse bakalım, buradan devam. Siz bir çeşit kristalsiniz. Şu anlık bakmayacağım. Buradan gidelim. Tamam. Bu arada Twitch yayınları 2 gün tatilde olabilir. Hafta içi olmayacak. Hafta sonu olur. Olursa. Haberiniz olsun.
Şimdi şuradan bakalım. Merhabalar. Oo, burada eşyalar var. Hadi ya. Geliyor musunuz? Evet. Bir tanesi geliyor. Tamam, ben onu atlatırım. Zırhım falan da yok. Yo, bu tarafta yumurta şurada var. Şu anlık bakamam. Tamam, şurada ateş şeyi falan olabilir. Neyse ya, bunları uzaklaştırayım ben. Bak şurada da var. Siz bir gelin. Gelin bakalım. Tamam. Aa, staminam bitiyor. Ona hiç dikkat etmedim. İyi ki çare bitmedi. Buradan devam. Bırakana kadar. Biliyor musunuz? Hayır. Yani ben görmedim. Burada oturalım. Aa! Pardon ya. Tamam, şimdi senin staminan bir de olsun. Hadi hadi hadi, dol dol dol. Birazcık yedir. <laughs> Bu arada hala bunları şey yapmamışım, Allah'ım. Tamam. Doldu. Hadi bakalım, şimdi yumurtaların hepsini almaya çalışacağım. Ve hepsini değil. İki tanesini alayım şimdilik. Şöyle yüksel. Tamam. Merhaba. Buradan gidelim. Buradakiler de gelmiş miydi ya benle? Gelmişler. Üst tarafta yo, gitmemiş. Bunlar geri geliyor. Neden? Yumurta yok. Ha, şu üstte yumurta var. Sen beni görecek misin? Yok. Bir dakika ya, burada da yumurta yok muydu? Ben onun yanından yumurtayı alabilir miyim hızlıca? Bence ben alırım. Tamam. İyiyiz. Şimdi bayağı iyiyiz. Aha, şunlara bak, nasıl yiyorlar Bronto'yu.
Tamam, o da beni bıraktı. Kaç seviye? 165. Tamam tamam. Eve gidelim, eve gidelim. Ev şuradaydı. Oha. Hepsi geliyor. Ve daha demin gelmiyordunuz. Bir dakika, ben bunları içeriye sokayım ya. Şey olmasın. Tamam, bir sonraki bölümde yumurtayı çıkartırız. Ama bunları içeriye sokmam lazım. Tamam, gelin bakalım. Yavaş yavaş dağılıyorlar. Tamam, en azından sen gel. Yok, tutturamadın. Tamam gel. Diğer ateş alev yumurtası neredeydi? Emin değilim. Yanından geçiyorum ama. Neyse tamam, eve. Eve gidelim buradan. Buradan yüksel. Sen geliyorsun hala. Buradan gideyim de duvara takılsın. Gelemesin. Oha, ne oluyor şu an? Yok artık. Tamam, buradan gidiyoruz. Evimize. Evde görüşürüz ya. Şimdi bay bay. Aa, video kaydını durdurdum, durmuyor, bir dakika. Evet, kendi kendisine tekrardan başlıyor. O zaman bu yolu birlikte çekeceğiz. Yansına uzaktayız zaten. Buradan eve gidelim. Tamam tamam. Sizi eve kadar götürür. Sorun değil. Karşıda da magmasaur var. Bu mavi diken atan, dikenli ejder. Diken ejderi. Böyle bir şey. Tamam. Şöyle git. Eve ulaşalım. Bir de kaynı bitiririz. Burada Argent'ımızı eğitmiştik. Yok pardon, Griffin. Evet. Yok, Griffin değil, Şah Gaga. Evet. Tamam, böyle daha iyi oldu. Şah Gaga. Şeyde vardı ya. Harry Potter'da. Abi bir dakika, senin ismini ben Şah Gaga yapmamışım. Seçenekler. Adını değiştir. Şah Gaga. Tamam. Ayrım yazılı emin değilim ama <laughs> böyle yapalım. Yumurtayı bir sonraki bölüm çıkartırız. Bugünlük de bu kadar diyelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.